Günaydın YouTube ailem. Bugün Turabi kardeşimin yardıma ihtiyacı varmış. Beni çağırdı. Sabahın 6.30'unda geldim. Kahvaltı ettik. Bir bardak da çay içip hemen işe koyulalım. Malzemelerimizi 2T yağımızı %20 oranında 1 litreye koyduk. Alyenimizde de tellerimizi sıkıştırdık. Yalnız ben biraz ölçüyü kaçırmışım. Dışarıya döktüm benzini. Ardından getirdik. Ot motorumuza da yeni tellerimizi taktık. Şimdi muz serasına gireceğiz arkadaşlar. Yılanlar var. Yılanlara karşı ot motoruyla bir kaçırma operasyonu yapacağız. Önce benzin pompalıyoruz. Şimdi 1, 2.
Omuzunu alsana, omuzunu şey alsana. Gel gel gel. Buraya, buradan buradan.
Buradan gidiyor.
Evet evet.
Yan tutma, dik tut. Ha öyle.
Ya yan dostum.
Bir daha muz yemeyeceğim. Tövbe. Şu halime bak Allah aşkına ya. Ay. Sakalımı kendimi de bilmiyorum. Şu Vietnam ormanlarında Rambo'nun filmlerini çeker gibi. Arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Bu iş zor iş. Yani ben burada imece usulü yardım etmeye geldim. Şu halime bak. Artık gözüme giren çıkan bu şeyin hali, hani börtü böceğin haddi hesabı, yuttuklarımı da saymıyorum.
Saymıyorum.
Bu ne ya? Arkadaşlar ben pert buraya kadar 1, 2, 3, 4 ara bitirdim. Biraz daha yardım etmek isterim ama curruğum çıktı Osmaniye <laughs> ağzıyla. Benim acil üstümü değişmem lazım. Çiftlikte görüşürüz. Evet YouTube ailem diyorum. Niye? Çünkü Turabi'nin o beni yeşil deve benzettiği Şirek gibi muz tarlasının içerisindeki, muz serasının içerisindeki o ot, Allah her yer sinek. Ot serasının, pardon, muz serasının içerisindeki ot temizleme olayını bitirdik. Sağ olsun bana öğlen yemeği de ısmarladı. Beni gönderdi. Yaklaşık olarak arkadaşlar 4 saattir tel döşüyorum. Çünkü artık Talaz haddini bilecek. Talaz ne yapıyor biliyor musunuz? Geliyor yemeğini yiyor. Ergen çocuk gibi çıkıyor kahve, çıkıyor gidiyor. Özellikle şu bizim dünkü motosikletle giden Enes var ya, onların yanına gidiyor. Arkadaşlar Talaz'ın oraya gitmesinin en büyük sebebi şu. Onların orada koyun var. Koyundan dolayı Talaz da biliyorsunuz ki çoban köpeği. Çoban köpeği olduğu için de direkt olarak alıştırmışlar davarın içine gittiğinden dolayı. Talaz gidiyor oraya. Tabi burayı kim koruyacak? Hak getire.
Bu arada arkadaşlar ben bu tel olayını çözmeye çalışıyorum ama başaramıyorum desem yeridir. Artık bir şekilde bunu bağlayacağız. Bakayım şurada tel var. Allah dizim. Ya var ya, bu çiftlik yüzünden duvarcı oldum. Sıvacı oldum. Ondan sonra ejder meyveci oldum. Tavukçu oldum. Kaynakçı oldum ama tam beceremedim. Onu da inşallah ilerleyen zamanlarda onu da başaracağız. Şimdi güvenlik sistemleri yöneticisi gibi tel döşeyerek de bu işi de çözeceğim. Artık elinizde ufak tefek işler olursa onları da yaparız arkadaşlar. Bir dürüme bir litre kolaya da fit oluyorum zaten. Allah Allah. Evet. Bu tilki sorunsalına çözüm kavuşturacağız. Bu arada arkadaşlar burası o kadar çok dağınık ki artık bir şekilde her gelen hocam bak burası çok kötü diye diye benim de psikolojimi bozdular. Haklılar ama arkadaşlar bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yani yardıma gelmenizi çok isterdim ama olmuyormuş. Demek ki böyle bu tür şeyler artık elimden geleni yapacağım. Şimdi dikkat ederseniz artık yavaş yavaş ben bu sistemi öğrendim. İyice kesip biçip ayarlamaya çalışıyorum. Artık Talaza güvenli bir bölge. Biliyorsunuz bu tarafta şöyle Mehmet hocamın yapmış olduğu bostanımız harika olacak. Sulanacak birazdan motoru çalıştırınca. Ve ben bu teli böyle aça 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 götüreceğim. Hadi bakalım. Hadi, hadi bakalım. Evet. Hiçbir şey uzaktan kolay değilmiş. Sen yine dikkat et. Hadi bakalım. Başaracağız. Evet. Tek başına çalışmak böyle galiba. Keşke Eren Acil'in Halil abisinden bir tane de bizde olsaydı. Sağ olsunlar ufak tefek yardıma gelen arkadaşlar var ama bir olayın sürdürülebilirliği çok önemli. Yani bir seferlik beslenmeyle olmuyor. Ah, parmaklar da iyice var ya, şekilden şekile girmeye başladı. Hadi başaracağız. Oldu ha, güzel. Şimdi bunu teli gerdiririz. Gerdirdikten sonra Ta sona kadar arkadaşlar yapalım. En azından elimizdeki tellerle bu işi çözelim. Aksi halde her gün talazı kovalamaktan yorulacağım. İlker Çalışkan abim de demiş ki Talaz ergen, gerçekten ergen. Ne yaptığını bilmiyor. Onu buraya koyacağız arkadaşlar. Bağlamayalım. Yani bağlamak bana uymuyor. Doğamda da yok. İnşallah arkadaşlar bir an önce burayı bitiririz. Havaya bakarsanız şöyle göstereyim size. Yağmur bulutları geliyor, gidiyor. Geliyor, gidiyor. Şu arkadan da bir bakarsanız. Yani bana şöyle çocuklara yapılan böyle CE hareketi var ya. Aynen onu yapıp yapıp gidiyor. Tabii ödüm kopuyor. Yağmur bulutu çıkıyor. İçeri gidiyorum. Biraz sonra bakıyorum açılmış. Hadi bakalım. Şimdi şu ikisini yapalım. Ondan sonra telle sabitleyelim. Sonra gerdirelim. Sonra tekrar devam ederiz. Hadi bakalım. Telci Ferhat bile beni gördüğünde gurur duyacak. Hocam sen bu işi öğrenmişsin diyecek. Dostlar, bugünkü çektiğimiz telin yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi damlama sulamayı yapacağız diyecektim ama Allah Allah, şans. Yine bulutlar bana oyun oynadı. Sanırım içeriye kaçacağız diyeceğim ama kaçmak da istemiyorum ya. İşler güçler. Talazın yerini hazırlayalım çünkü öbür türlü bayağı sıkıntı olacak. Ördeği de götüreceğiz şimdi. Tavuklarımızı alıp geleceğiz. O Sussex tavuk var ya. Oh, bayağı yorucu oldu. Neyse arkadaşlar, kameramız yağmurdan etkilenebilir. Ben en iyisi hemen buradan kaçayım. Hadi bakalım. Böyle buraya kadar gelebildim. Ortalama şöyle gördüğünüz gibi 20 metre buradan, 10 metre de diğer taraftan 30 metre kadar bir tel daha çektik. Onları şöyle bunu kaldıracağız. Gücüm yetmedi. Biraz önceki kameraman da gidince ortada kaldım. Şimdi arkadaşlar şu otları görüyorsunuz. Burası tilki için tam bir yatak. Buradan nereden ne geleceği, düşmanın nereden geleceği belli değil. Ben şimdilik tilki gelmesin diye şöyle göstereyim size, girmesin diye. Eski bu ikiz yatakların içerisinde olur ya, çelik bariyer gibi olan çelik teller. Bu çelik teli Buraya iyice sıkıştıracağım. İçeriye herhangi bir şekilde giremesin diye. Ardından arkadaşlar şu otların biçilmesi lazım. Biliyorsunuz sabahleyin gördünüz. Bizim ot motoru Turabi kardeşimiz de işi bitince getirecek. Burayı da biçeceğiz. Bir bakalım, şuradan geçmeyelim en iyisi. Her yer dağınık ama arkadaşlar elimden geldiğince şekle şemale sokacağım diye düşünüyorum. Bakın buraya da gölgelik yaptık. Sabah erken saatlerinde yaptığım için bunu çekemedim. Tam bunu da döşeyemedim. Ama gerçekten güzel oldu. Çünkü güneş aşırı yakıcı olduğu için hayvanların burada güzelce gölgelenmesi lazım. Aynı zamanda o zeytinin dibine azot gübresi atınca bakın salyangozlar da iyice sıkıntı olmaya başladı. Ördekler de tam görevini yerine getiremeyince tilkiler de zaten ördeklerin icabına baktı. Sıkıntı oldu. İnşallah arkadaşlar ördeğimizi alıp götürelim diyeceğim de. Nerede ördek bu? Nerede, nerede, nerede? İşte. Evet. Tam merkezde gidiyor. Bugün inşallah onu götüreceğim. Karşılığında da Sussex tavuk ve horoz almayı düşünüyorum. Bakalım çeşit olarak, ama çeşit derken arkadaşlar burada hayvan tahliyesine başladım. Neden? Bakabileceğimiz kadar arkadaşlar. Yapabileceğimiz kadar değil, bakabileceğimiz kadar tavuk yetiştireceğiz. Arkadaşlar bu cümle farklı bir şeyler herhalde ya. Bakabileceğimiz kadar çocuk muydu? Öyle bir şey vardı. 3 gündür dışarıda olan abraj var ya, abraj artık kendisini astrolop zannediyor. Güzel, en azından içlerinde. İçeriye alamadım hala çünkü incitmek veya korkutmak istemiyorum. Şu ana kadar gitmediyse başka zamanda gideceğini düşünmüyorum. Kameramıza takıldı. Güzel bir görüntüsü var. Çok güzel de postalarla da uçuyor. Yani iyi, en azından kanka kanka takılıyorlar. Şöyle her tarafı file ile gölgelendireceğiz arkadaşlar. Buradan Başar kardeşimize selamlar gönderiyorum. Başar Yamacı'ya. Biliyorsunuz o şu an konteyner kentte su ve elektrik sorumlusu. Bu file olayının fikrini o vermişti. Teşekkür ederim. Yani emeklerinden ve bu güzel dostluk yaklaşımından dolayı onu unutmadığımı sürekli söylüyorum. Biliyorsunuz şu soldaki anaç kümesimiz vardı ya, onun oğlunun ismini vermiştim. Bu ara unutuyorum söylemeyi. Asaf kardeşimize, Asaf oğluşumuza buradan selamlar gönderiyorum. Çok tatlı maşallah. Ben şöyle bakın telledik ya, artık ben de içeriye giremiyorum. Güzel oldu ya. Yavaş yavaş uğraşınca oluyor. Arkadaşlar bazı şeyleri Türk mantığıyla ters yapıyoruz. Hani şu tel demiştiniz ya. Teli döşeyeceksin. Bak şuradan teli gerdireceksin. Gerdirdikten sonra bunu döşeyeceksin. Bizimki tam tersi. Aynen yemek yer gibi önce tatlı yiyip sonra yemek yiyoruz ya. Biz de önce teli döşüyoruz, sonra ince teli gerdiriyoruz. Olabiliyor. Bazı şeylerde hani yarım doktor candan, yarım imam da dinden ve yarım işçi de bu böyle ustalıktan ediyor ya.
Benimki de o hesap arkadaşlar. Oh canavarlarım bakın iyice dağılmaya başladı. Tam bir köy havası, köy esintisi modunda. Bizim şu ortadaki canavar var ya, çok fena, çok fena. Arkadaşlar bana mesajlarda yazmışsınız ortadaki horozu Ahmet'in tavukları Ahmet Acar'a gönder diye. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim aramızda bir ulaşım sıkıntısı var. Yoksa bu kümesteki bütün tavuklar, horozlar, güvercinlerin hepsi normalde Ahmet'e feda olsun. Bakın bunu üstüne basa basa söylüyorum. Kümesteki bütün hayvanlar Ahmet'e feda olsun. Öncelikle onu söyleyeyim. Yoksa herhangi bir kasıt ya da bir sıkıntı yok. Keşke buraya yakın olsaydı da kamyona hepsini yükleyip götürseydim. O yüzden arkadaşlar bazı arkadaşlarımız diyor ki Ahmet'e gönder. Yakın olsa zaten göndereceğiz. Çünkü daha önceden güvercin gönderme girişimim olumsuzlukla sonuçlanmıştı. İnşallah bir gün onu ziyarete gideceğiz. Çünkü çok özledim muhabbetini. Onunla birlikte inşallah bir gün canlı yayına da çıkarız. Tabii kendisi müsait olursa. O yüzden arkadaşlar kesinlikle yanlış anlaşılmaya meyil vermek istemem. Bir de şöyle devam edelim arkadaşlarım, dostlarım. Bu arada gittik. Göstereyim size. Damlama için boru almıştık. Hala damlamayı yaptıramadım. Niye? Biliyorsunuz diyorum ya, küçük Çin'de büyük belayım ya da tek kişilik dev orduyum derken aynı zamanda yoğunluk ve yorgunluktan da bayağı bir pertim çıkıyor. Şimdi havuzumuzu suyla doldurmuyorum. Bir sebebi var arkadaşlar. Daha önceden safkan Hint horozu yetiştireceğim ayağına. Biliyorsunuz burayı suyla doldurmuştum. Ve iki tane civcivimizi daha önceden, yani geçen yıllarda burada kaybetmiştik. Ve ben de ondan sonra civcivler büyümeden burayı doldurmayı düşünmüyorum. Bunlar da artık zaten kendi kendilerine, dikkat ederseniz Hollanda'nın süt ineklerinin yayılması gibi ya da İsviçre Alplerindeki o biliyorsunuz bazı reklamlarda yayılan inekleri görüyorsunuz ya. Bizimki de o hesap, kara kara boncuklarım şöyle kenarda. Tabii bunların yanında görüntünün bu kadar güzel olmasının yanında bir de delikanlı, Orta Doğu'nun ve Balkanların dehşetül vahşet uzun kuyruğu, o bir isim. Bakın şöyle duvarda resmi, alemde ismi Hayrettin. Evet. Bu ara diğer horozla gittiği için yüzüne renk geldi hayvancağızın. Rengi de parlıyor. Yan tarafındaki kovanın ne olduğunu söylemeye gerek yok. Talaz'a yemek hazırlamıştım. Maalesef Talaz küstü. Anasına küsmüş damda yatar olan modu var ya. Bana mı küstü neyse, gidiyor başka yerlerde yatıyor. Nerede? Gidiyor ilerideki serada.
yatıyor. Bazen gidiyor yolun kenarında, yolun ortasında. Bağırıyorum, çağırıyorum, gel lan buraya. Yok, hiç gelmeye de niyet yok. Gerçekten İlker Çalışkan abimizin de dediği gibi ergen ergen, Ege gibi. Ege ile de ilgili sıkıntılar yaşadık. Biraz kavga ettik. O da dedi ki ben gidiyorum. Tamam git dedim. Şimdi okuluna doğru gitti arkadaşlar. Bakın çok da güzel yayılıyorlar. Gerçekten harika görüntüler var. Arkadaşlar bu arada inşallah birazcık para biriktirip kamera sistemini değiştireceğim. Çünkü benim biliyorsunuz daha önceden özel televizyonlarda ve devlet televizyonlarında yapmış olduğum işler vardı. Çünkü benim kameraman olduğumu biliyorsunuz. Onun için de size harika görüntüler de çekmem lazım. Şöyle TRT belgeseli ya da DMAX ya da diğer özel kanallarınki gibi belgeseller çekmek istiyorum. O yüzden arkadaşlar kamera sistemini değiştirmem lazım. Birazcık sabredeceğiz. Biraz para kazanacağız. Birazcık da YouTube'un izlenmelerini arttırırsak ondan gelen ekonomik yaklaşımlarla kamera sistemlerini değiştireceğiz ve ben size hayat... Lan ne oldu ya? Ya bak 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 çok fena. Soruyordunuz arkadaşlar, İran tavuğu nerede? İşte burada. Sürpriz yumurtadan böyle Kinder Ping neydi? Kinder Sürpriz, Kinder Pingu ne ya? Ha, Efe'nin en sevdiği yumuşak şey. Aslında var ya, videoda da sürekli reklam, ürün yerleştirme yapıyoruz ama olsun, bir şey olmaz. Arkadaşlar İran tavuğu da öyle arada bir yırtık dondan çıkar gibi sürpriz yumurta şeklinde ya da araya karışan radyolar vardı ya. Şimdi bir şey de diyemiyoruz ha. Her söylediğimiz cümle bir ırkçı söyleme dönüştü. Eskiden şaka yapardık, artık şimdi onu da yapamıyoruz. Arkadaşlar ben şimdi bunları etrafıma toplayayım, besleyeyim diyeceğim de hiç bunların gelmeye niyeti yok. Suluk sistemi işe yaramış mı? Yavaşça oraya doğru dönelim. Evet dostlar, suluk sistemi de fazlasıyla çalışıyor. Şimdi gagalarıyla o nipellerden de içmeyi öğrenmişler. Aynı zamanda bunu beceremeyen, içemeyenler de yan tarafta arkadaşlar. Şöyle küçük ana sınıfı lavabosu modunda oradan sularını içiyorlar. Tabii bir büyük abileri buradan içiyor. Geri kalanları da buradan içiyor. Hadi bakalım. Bu arada biliyorsunuz eltilerin de durumuna bakmamız lazım. Elti derken elti mi kuma mı? Aslında elti değil ya, kuma. Kuma. Allah Allah, gelişe bak, gelişe bak, o da benden. Rengin güzelliğine bak, o da benden bir şeyler istiyor sanırım. Allah Allah. Bir şey demiyoruz ya. Sesini de çıkartmadı. Etrafımda böyle gerçekten Jaws gibi dolanıyor. Ama İran tavuğu hiç dostluğuna güven olmuyor arkadaşlar. Ben size onu baştan söyleyeyim.
Duruyor, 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 duruyor. O kadar muhabbetin güzel olduğu ortamda geliyor arkadan iğne gibi batırıyor gagayı. Yani iv yılanı mı derler ya da başka bir şey mi derler bilmiyorum ama hiç bu tavuğun dostluğuna kesinlikle güvenmeyin. Çevrenizde de bu tarz insanlar mutlaka vardır. Önce gülüyormuş gibi davranırlar ama geri kalanını artık anlatmaya gerek yok. Ben şimdi arkadaşlar şu kumaların yanına gideyim bakalım. Ne yapmış bizim kumalar? Kuma dediğim Şahin'in eşleri. Hani birisi taşıyıcı anne modunda. Şurayı bir açalım önce, bir dışarı çıksınlar. Ne oldu? Hepiniz dolaşın ya gerçekten. O ergenler dışarıya çıktı. Oh, bunlar da dünden razıymış arkadaşlar. Hayrettin girme. Hayrettin girme. Hayır. Hadi herkes dışarı, herkes teneffüse. Oo. Arkadaşlar otları biçmiştim. İçlerindeki o tohumlar ve tahıl grubu galiba fazlasıyla etrafa saçılmış. Onlar da yayılıyorlar. Ya insan izlerken bile mutlu olur mu? Evet. Tabii ki bizim tavuklar pantolonumu ısırmak için etrafımda dolaşıyorlar. Of of. Harika harika. Mükemmel bir görüntü. Aa bak. Bak İranlılar geldi. Arkadaşlar bak ben size iyi davranmaya çalışıyorum. Lütfen rica ederim. Şansınızı zorlamayın. Bak şimdi bak. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Bak havalı tüfeğim var arkadaşlar. Hem de 5.5'luk. Dikkat edin. Bak. Orada ortada hiçbir şey yok. Hiçbir sıkıntı yok. Gidiyor cart diye birine saldırıyor. Geç geç. Evet. Nerede benim? Heh. Birinci kuma burada arkadaşlar. Kumalar birbirine düşmüyor Allah'tan. Bir sıkıntı yok gibi. Oh, bunların da kanat tüylerine dikkat ederseniz arkadaşlar bayağı bir güzelleşmeye başladı. Hadi bakalım şöyle. Bunlar da benim etrafımda, sağımda, solumda gezmeye başladılar. Boş verin şimdi, biz amacımızdan sapmayalım. Şu hintçiklerimiz ölmeden büyütebilirsek. Ama bu annesinden babasından ayrılıyor. Buralar ergenlerin yeri. Hadi git, hadi git, hadi git. Bak şimdi bak vururlar sana. Bak cesaret. Aba iyi. Algıladın mı şimdi ha? Ha, bir musibet bin nasihattan iyidir ha. Ben sana söyle. Ah, ah, hadi. Hadi git git git. Oo, oo. Kafa tutmaya bak. Arkadaşlar dediğim gibi bir musibet bin nasihattan iyiymiş. O gaga yiyemese anlamayacak daha bazı şeyleri. Ben şu diğerlerinin yanına gideyim bakalım neler yapmışlar. Kenardan bakışlara bak, tehlikeli bakış.
Evet. Aga mafya. Kenardan da görüntüye bak. Bak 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 bak. Yılan gibi kafasını çıkartıyorlar ha. Ne oldu adamım? Hop kaçtı içeriye. Of arkada bak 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 bak. Fena fena bunlar. Hadi gel. Altta görüyor musunuz arkadaşlar? Sanki böyle tetikteler. Annesinin de bakışı da çok çirkin ya. Göz rengi gerçekten bir Hint'te olabilecek en güzel göz rengi. Evet maşallah. Neyse dostlar. Arkamdaki görüntüye bakın arkadaşlar. Oh sanki kankayız. Artık bu saatten sonra hiç kimse bizi ayıramaz diyeceğim ama tilki sağ olsun her türlü sıkıntıyı bize yaşatıyor. Artık elimizden geleni yapacağız. Tevekkülü Allah'a bırakacağız. Ne diyoruz arkadaşlar? Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hepsinden önemlisi bu güzel çiftlik için oluşum sürecinde o güzel yorumları yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.